MHRS'de aksiyon güncellemek için MHRS sayfasındayken sağ üst köşedeki ayarlar kısmına tıklanır. Açılan pencere üzerinde yine sağ üst taraftaki güncelle kısmına tıkladığınızda yeni eklenen bir aksiyon varsa eklenecektir. Ekranın sol üst kısmındaki ayarlar kısmından varsayılan renk düzenini al, varsayılan menü düzenini al, varsayılan sıra düzenini al seçeneklerini seçebilirsiniz. Bunlar aile hekimlerinin kullandığı standart aksiyonlardır. Ekstra olarak eklemek istediğiniz bir aksiyon varsa onun yanındaki kutucuğa tik işaretiyle işaretleyebilirsiniz. Rengini değiştirmek isterseniz de renk kutucuğunun üzerine tıkladığınızda açılan panelden rengini seçip tamam dediğinizde o renk kaydolmuş olur. Bu aksiyonlar cetvel oluştururken taslak cetvel ekle kısmında gelen aksiyonlarla aynıdır.